Merhabalar arkadaşlar, ben Dilara Tümer.
Merhaba, ben Can Burak Tümer.
Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, benim mesleğimle ilgili başlamak istedik. Bu ilk videomuz olduğu için dil sürçmeleri olabilir.
Yani sürçülisan edersek affola. Peki, e, ilk videoda Dilara'nın dediği gibi Almanya'da eczacılık ve Almanya'da eczacı denkliği konularına değineceğiz. Biraz daha röportaj modunda olmasını istedik.
Hı hı.
Dilara deneyimlerini aktaracak bize. Önce kendini tanıtarak başla istersen. Nerede okudun? Neler yaptın?
Ee, iki bin on iki yılında Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun olduktan sonra iki bin on sekiz yılında Marmara Üniversitesi Klinik Eczacılık Anabilim Dalı Yüksek Lis-, Tezsiz Yüksek Lisans programını tamamladım. E, mezuniyetten sonra üç yıllık serbest eczane, e, denemesinden sonra diyeyim. <laughs> E, hastane eczacılığına geçtim. altı ay, e, bir özel hastanede, e, hastane eczacılığı yaptıktan sonra, e, atamalarla devlete geçtim. dört yıl kadar devlet hastanelerinde, e, hastane eczacılığı yaptım. Daha sonra Can Burak'ın işi sebebiyle Almanya'ya taşındık ve, e, buradaki denklik süreçlerini araştırmaya, dil öğrenmeye, kendimi daha fazla geliştirmeye çalıştım.
Hı hı. Peki yurt dışına yerleşmeden önce, Berlin'e taşınmadan önce bir yurt dışı deneyimi, Erasmus gibi, Erasmus stajı gibi olmuş muydu üniversite döneminde?
E, ne yazık ki olmadı. E, ben mesleğimi çok severek yapıyorum. E, ama üniversite hayatıma geri dönüp baktığımda hani pişman olduğum bir şey varsa o da Erasmus'a katılmamak olmuştur sanırım. E, çünkü Erasmus programının yabancı dil anlamında veya, e, sosyallik anlamında insanı çok geliştirdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, sen de Erasmus yapmış biri olarak <laughs> bana katılırsın muhtemelen.
<laughs> Evet. Kesinlikle.
E, ben o dönem yapmamıştım. Daha farklı sosyalliklerle <laughs> ilgileniyordum. Ama, e, geri dönüp baktığımda mutlaka yapmış olmak isterdim.
Hı hı. Yani bir iki kelime ekleyecek olursam evet, Erasmus kesinlikle bir üniversite öğrencisinin kendine katabileceği en iyi şeylerden biri muhtemelen. Ee, üniversite hayatında pişman olmadığım şeylerden biri Erasmus'sa diğeri de öğrenci topluluklarında aktif bir rol almak oldu. Ki senin de diğer sosyallikler dediğinin, e, tiyatro grubu olduğunu biliyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> E, peki yurt dışına yerleşme sürecinin başladığında bu işler nasıl ilerledi? Yani tamam, ben işimi buldum ve dedim ki Almanya'dan teklif aldım, gidelim mi?
Hı hı.
Sen de bunu kabul ettin. Bundan sonra süreç senin adına nasıl ilerledi? Eczacılık adına nasıl ilerledi?
E, Ben açıkçası bu işin e, Almanya'ya yerleşme süreci kısmında kolay tarafında olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün iş görüşmelerini sen yaptın. Gerekli resmi evrakları sen hazırladın. Ben sadece birkaç tane ona belge ekleyerek vize başvurusunda bulundum.
Hı hı.
Daha sonra e, ilk etapta senin altı aylık deneme sürecinde ben Türkiye'de kalmak istedim. Çünkü zaten bir eczane açıp kapatmıştım ve tekrar Türkiye'ye dönmek istediğimizde mesleki anlamda çok fazla şansım olmadığını biliyordum. O yüzden senin deneme süreci e, geçene kadar altı aylık süreçte ben Türkiye'de kalıp e, devletten istifa etmeme e, yolunda bir karar verdim.
Hı hı.
Ama o süreçte tabii ki Almanya'daki iş imkanlarımı araştırıp e, benim için öncelikli olan kısmın yabancı dil olduğunu gördüm ve Almanca kursuna başladım.
Hı hı.
E, Türkiye'de İstanbul'da bir özel kursta A bir ve A iki eğitimini tamamladım. E, o süreçte e, Almanya'da denklik için gerekli olacak belgeleri hazırlayıp e, Almanca'ya çevirttim ve buradaki Sağlık Bakanlığı ofisinden, lageso ofisinden bir randevu alıp e, yapabileceklerimiz hakkında bir e, görüşme ayarladık. E, ancak Türkiye'deki belgeniz ya da Almanca eğitiminiz Goethe sertifikası olmadığı takdirde, ki bunu daha sonra e, mesleki izin ve denklik sürecini anlatırken, gerekli evrakları anlatırken bahsedeceğim.
Hı hı.
E, Almancanız çok da geçerli sayılmıyor e, Almanya'da. Daha doğrusu bunu bir sertifikayla e, mutlaka belge, belgelemeniz gerekiyor.
Peki e, gerekli belgelerden biraz bahsettin.
Hı hı.
Ona girmeden hemen önce başka bir soru sorayım. E, ben senin için zamanında da araştırırken, sen de araştırırken gördük ki Almanya'da aslında iki farklı çalışma izni var diyeyim ya da iki farklı tanınırlık var.
Evet.
Biri çalışma izni olan ve geçici süreli olan beruferlaubnis.
Hı hı.
Diğeri de e, artık kalıcı olarak senin diplomanın tanındığını ifade eden anerkennung denilen ya da approbation denilen e, uygulama süreç.
Ya da aprobasyon diye de geçiyor. Hı hı. Hı hı.
Kısaca bunların biraz farkından bahseder misin? Ondan sonra da her ikisi için ayrı ayrı e, ne belgeler isteniyor, başvuru süreçleri nasıl oluyor? Yani şu anda onu da belki netleştirmekte fayda var. Biz, daha doğrusu sen hala e, dil aşamasındasın. B ikiye umarım önümüzdeki günlerde sınava gireceksin, koronaya izin verirse.
Evet. Evet.
<laughs> E, ama yani yaptığın araştırmalardan başvuru süreci, ne belgeler gerekiyor ve bu iki yapının, sürecin birbirinden farkını anlatabilirsen.
Şimdi senin de dediğin gibi ben de henüz bu süreci yaşıyorum. Ee, Avrupa Birliği dışındaki bir ülkeden gelip de e, Avrupa Birliği dışından bir ülkede eğitimini tamamlayıp burada e, denkliğini almış biriyle birebir konuşma fırsatım olmadı. E, o sebeple ben de sürecin daha başlangıç aşamasından sadece değerlendirebilecek bir pozisyondayım.
Hı hı.
Ve şimdiye kadar okuduğum veya resmi yerlere attığım maillerin bana bildir, onlardan bildiğim kadarıyla sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Ee, Almanya'da senin de söylediğin gibi iki türlü çalışma izni var. Ben buraya gelirken tabii ki oturum ve çalışma izniyle geldim ama bahsettiğim çalışma izni mesleki olarak, yani eczacılık yapabilmek için e, verilen izinler. Beruferlaubnis denilen e, sadece mesleki izin olarak geçen kısım sizin bulunduğunuz eyalette geçerli ve iki yıllık bir süreyle geçerli bir izin. Bu süreçte başınızda burada e, aprobasyonu olan, yani eğitimini burada yapmış veya denkliğini almış bir eczacı ile birlikte ancak çalışabiliyorsunuz e, ve belirli bir süreyle e, ta, e, kısıtlanmış.
Hı hı.
E, Berufserlaubnis'e gereken belgeler ile aprobasyona gereken belgeler arasında hiçbir fark yok. Yani yine işte e, gerekli başvuru evraklarını toplayıp e, Berufserlaubnis'e de aprobasyona da ilk andan itibaren başvurabilirsiniz.
Hı hı.
Ancak benim için bu Berufserlaubnis'in faydası şu olacak diye düşünüyorum ki ben ilk etapta Berufserlaubnis'e başvurmayı düşünüyorum. Süreci, mesleği işin içinden tanımama çok daha yardımcı olacak. Aprobasyona direkt olarak başvurduğunuz takdirde sizin bilgilerinizin mesleği yapmak için yeterli olup olmadığı sorgulanıyor. Ancak Berufserlaubnis'e başvurduğunuzda daha önce aldığınız eğitimin süresi ve bu eğitimin içeriği değerlendiriliyor. Eğer bu uygun bulunursa, sizin bir eczacılık eğitimi aldığınıza karar verilirse Beruferlaubnis veriliyor. Ee, daha kısa sürede verildiğini ve daha kolay alınabildiğini söylediler bana. E, aprobasyon için de direkt başvurabilirim. Çünkü baktığınız zaman benim bir e, deneyimim vardı. E, ve muhtemelen bilgilerim bu mesleği yapmak için yeterlidir. Ancak yabancı dil anlamında veya buradaki kanuni süreçleri değerlendirdiğimizde ki reçetelerin renklerinin farklılığını ya da işte e, sağlık sigortalarından e, paranızı geri almak için yapılması gereken kanuni süreçleri, e, herhangi bir hastaya yanlış bir ilaç tavsiyesinde bulunduğunuzda başınıza gelebilecek kanuni süreçleri bilmediğim için işin içinden bunu başka bir eczacı yardımıyla öğrenip daha sonra bu sınava girmeyi ben daha doğru buldum.
Hı hı.
Ve zaten burada bir oturma ve çalışma iznim olduğu için bu süreci biraz daha uzatıp basamak basamak ilerlemeye karar verdim.
Çok güzel.
O noktada belki ben bir e, araya şey sıkıştırabilirim. Hani beruferlaubnis yani çalışma izni biraz daha kısa sürüyor dedik süreç olarak, başvuru süreci olarak.
Hı hı.
Ee, bu bizim kulaktan dolma aldığımız bilgilere göre beruferlaubnis yaklaşık üç aydan başlıyor onayın çıkması. E, aprobasyonun tamamen bütün işlemlerin bitmesi ise sekiz ay kadar sürüyor.
Bir yıla kadar uzayan olmuş.
Ee, burada belki sormak istediğim şey olabilir. Ee, ikisinde de staj zorunluluğu var mı yoksa?
Siz belgelerle birlikte başvuruyu yaptıktan sonra, e, staj yapıp yapmayacağınız, e, denk olup olmadığınız, belli bir dersin eksik olup olmadığı, bunların hepsi daha sonra karar verilen basamaklar.
Tamam.
İspanyol bir e, arkadaş, eczacı arkadaşla konuşmuştum bu süreçte. Kendisi Avrupa Birliği içerisinde eğitimini tamamladığı için bizden daha farklı süreçlerle karşılaşıyor ama denkliğini almış biri olarak e, başvurduktan sonra ona altı aylık bir staj yapması gerektiği söylenmiş.
Hı hı.
Stajından sonra denkliği alabilmiş. E, bu süreçte bana da böyle bir şey yöneltilir mi? Ya da Berufserlaubnis'i zaten yaptığım için ya da e, Berufserlaubnis'ten önce bir süre staj yapman, ondan sonra buna geçmen gerekiyor denir mi?
Hı hı.
Şu anda açıkçası bunu değerlendirecek <laughs> pozisyonda değilim ben de.
O zaman şöyle bir söz verelim. Ee, bu videonun zaten ikinci kısmı da gelecek. Ne zaman gelir bilmiyoruz.
Hı hı.
altı ay sonra olabilir, dokuz ay sonra olabilir.
Korona süreci yüzünden ne yazık ki e, dil sınavına girip giremeyeceğim bile belli değil şu anda. E, bayağı ertelendi.
Yani bugün on altı Ocak videoyu çektiğimiz gün.
Hı hı.
Ee, şu an için sınav randevumuz on üç Şubat'ta ama, e, yirmi Ocak'ta yeniden Şansölye Merkel ve eyalet başbakanları toplanıp, e, Merkel'in deyimiyle bir mega lockdown tartışılacak.
Hı hı.
Eğer öyle olursa sınavlar ertelenebilir ve bizim Part iki videomuz da biraz ertelenebilir ama bu Dilara bu süreci bitirdiğinde, e, süreçte neler yaşadığımızı yine yaşarken de bulabileceksiniz.
Paylaşacağız.
<laughs>
<laughs> Evet.
Peki, e, Part iki videosuna hazırız diyelim. Her şey halloldu.
Hı hı.
Aprobasyonumuz veya Berufserlaubnis'imizi aldık.
Evet.
Artık Almanya'da geçerli bir eczacıyız. Bir eczacı Almanya'da nerelerde çalışabilir? Nerede iş bulabilirim ben?
Ben eğer aprobatyonumu ya da bir eczacı <laughs> aprobasyonun denkliğini aldıktan sonra burada okumuş herhangi bir eczacı gibi her, e, eczacının çalışabileceği her alanda çalışma hakkına sahip. Yani eczanelerde, hastanelerde, ilaç endüstrisinde, kimya alanlarında, üniversitelerde, sağlık sigortalarında ki burada, e, devlete bağlı, daha doğrusu yarı resmi denilen sağlık sigortaları var. Ondan daha sonra bahsederiz.
Evet.
Almanya'da yaşamla ilgili çok fazla video çekmeyi planlıyoruz.
E, bütün bu alanlarda eczacı olarak çalışabilirsiniz.
Evet, şey, e, sigorta ve vergi sistemiyle ilgili bir video daha e, hazırlamayı planlıyoruz. O da gelecekte kanalımızda olur.
Hı hı.
E, ama yani Dilara'nın bahsettiği gibi Türkiye'de bir S G K varken e, burada benim sadece bildiğim üç tane e, yarı özel sağlık sigortası ve bunun dışında onlarca özel sağlık sigortası var.
Sağlık sigortası şirketi var.
Belki o videoda internetten bütün listeyi de paylaşabiliriz. Peki, e, şimdi senin durumunda sen zaten Almanya'ya oturma ve çalışma vizesiyle geldin.
Evet.
Eczacılık değil ama eczacılık dışında herhangi bir işi, düzenlenmeyen herhangi bir işi yapabiliyorsun diyelim.
Yapabilir durumdayım. Hı hı.
Ee, ve şu anda burada oturma izni olduğu için bütün başvuru sürecini, bütün denklik sürecini buradan yöneteceksin.
Almanya'dan yöneteceğim.
Peki Almanya dışında olan biri, mesela izleyicilerimizden hala Türkiye'de olan bir eczacı bir sebepten Almanya'ya denklik için başvurmak istiyorsa bu mümkün mü ya da bu süreç nasıl yürüyor?
E, açıkçası bu konuda e, özel olarak çok fazla soru alıyorum. Zaten ilk videoyu e, eczacılık üzerine çekmemizin sebebi de bu oldu. Hatta bizi bu şekilde e, video çekmeye yönelten <laughs> en büyük sebeplerden biri de buydu. E, meslektaşlarım ya da meslektaş adaylarım internette e, yurt dışında eczacılık ya da Almanya'da eczacılıkla ilgili bilgi aradıklarında çok verimli bir kaynak bulamıyorlar açıkçası. Ee, ilk kaynak da senin yazdığın blog yazısı olmuştu. Ne yazık ki o blog yazısını da benim çok fazla ilerleyememem sebebiyle, koronanın bu süreci çok e, engellemesi, yavaşlatması sebebiyle e, güncelleyemedik.
Güncelleyemedik, evet.
E, ancak Türkiye'den de tabii ki bu denklik işlemlerine başvurabilirsiniz. Gerekli belgeleri hazırladıktan sonra, ki belgeleri e, aşağı yorumlara veya ekleriz. <laughs>
Açıklamalara ekleriz. <laughs>
Bu belgeleri hazırladıktan sonra e, Türkiye'den başvuru yapmak mümkün. Ancak dün de kontrol ettiğimiz kadarıyla belgeler arasında şöyle bir evrak da var. Almanya'da eczacılık yapma sebebinizi kanıtlamanızı istiyorlar. Yani bir iş başvurusu mu aldınız? Ee, buraya gerçekten yerleştiniz mi? Oturma izniniz mi var? Bu denklik sürecini neden başlatmak istiyorsunuz? Bunu göstermenizi istiyorlar. Yani e, öncesinde doktorların birçok paylaşımında gördüğüm kadarıyla onlar zaten hastanelerden, özel hastanelerden iş başvurusu aldıktan sonra bu denklik sürecini yürütüyorlar. Muhtemelen eczacılar için de bu geçerli. Yani herhangi bir şirketten, ilaç şirketi olabilir, bir eczane olabilir, hastane olabilir. Bununla ilgili İş görüşmesi yapıp gerekli kabulü aldıktan sonra bu mesleki izne başvurmanız, e, bu işleri biraz daha hızlandırıyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Onun dışında belgeler arasında, e, benim için bu süreci en fazla uzatan kısım, e, yabancı dil oldu.
Anladım.
Almanca olarak, e, başvuru sürecinde B iki seviyesinde Almanca bilmenizi istiyorlar. Bu Almanca bilginizi de Goethe Enstitülerinin sertifikasıyla TestDaF veya TELC gibi Almanya'da resmi olarak, e, dil konusunda tanınmış kurumların sertifikalarıyla, e, kanıtlamanızı istiyorlar. Bunlara tabii ki Türkiye'den hazırlanıp bu sertifika sınavlarına girebilirsiniz ki bu sizin sürecinizi oldukça hızlandırır. Daha sonra başvuruyu yaptıktan sonra eczacı odasının, e, C bir Fachsprach <laughs> kendisi, yani mesleki uzmanlık, e, <laughs> mesleki Almanca olarak sizin, e, eczacı odasında yapacağınız bir sınavı da geçmeniz gerekiyor.
Mesleki uzmanlık ya da mesleki Almanca. Hı hı.
Bu tür, e, mesleki izinlerle ilgili, denklik süreçleriyle ilgili Almanya'da bütün mesleki odalar, kuruluşlar, e, gerekli dil sınavlarını yapıyorlar.
Bunu böldüm. Sadece doktorlar için bu durum biraz farklı oluyor. Çünkü e, yine TELC'in yaptığı C bir Medizin, yani doktorlara özel bir sınav var.
Hı hı.
Onlar için belki tabipler odası bir sınav yapmıyor olabilir eğer C bir Medizin e, belgesine sahiplerse.
Ama doktorlar da denkliği yine alabilmek için, e, bilgilerinin bu mesleği yapmak için yeterli olup olmadığına dair, e, mesleki sınava giriyorlar.
Tabii ki mesleki bir şeye giriyorlar. Tabii. Yok, benim eklemek istediğim sadece dil üzerineydi.
Evet.
Yani belki tabipler odası mesleki dil sınavı yapmıyordur ama o konuyu biz bilmiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ikimiz de doktor değiliz ve onun denkliğini almadık.
Hı hı. Evet.
Sadece ben kendim için de Almanca kursu ararken C bir Medizin diye ayrı bir kur olduğunu gördüm.
Evet.
Ee, biraz araştırınca da altını kazınca da e, doktorların mesleki denkliği için gereken sınav olduğunu e, öğrendim.
Hı hı. Bu arada şeyi eklemek istiyorum. E, Eczacı odasından yapılan, e, C bir sınavında mesleki Almancanızı gösterdiğiniz sınavda mesleki bilginizi kanıtlamanızı istemiyorlar. Sadece bir hasta geldiğinde, bir reçete verdiğinde bu reçeteyi hastaya anlatabilecek misiniz? E, hastanın dertlerini doğru anlayabilecek misiniz? Ve Almancanız bir hastayla doğru iletişimi kurmak için yeterli mi?
Hı hı.
Bunu görmek istiyorlar. Bu sürece hazırlanmak için de, e, ne yazık ki eczacı odalarının, e, özel olarak, e, hazırladığı bir kurs yok. Sizin kendinizin bu alanda belki kitaplarla bazı terimleri öğrenmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ya da e, Almanya'da normalde liseden mezun olan öğrencilerin mesleği tanıması için yapılan dört haftalık e, praktik stajlar var.
Praktik o. Staj.
Bu stajları e, yaparken hastayla birebir konuşma izniniz kesinlikle yok ama e, bu süreci mesleğin içinden değerlendirebilmeniz için bir dört haftanız oluyor. Orada e, bir eczacı hasta ilişkisini birebir eczanede değerlendirebilirsiniz dört hafta boyunca.
Hı hı.
E, tabii bu süreci Türkiye'den e, yapabilmek biraz daha zor olacaktır.
Zor.
E, doktorlar için çok fazla yine kaynak buldum. Tıbbi Almanca kitaplarının bana yardımcı olacağını düşünüyorum. Ee, yüksek lisans veya doktora programlarıyla yine Almanya'ya gelip e, yüksek lisansı bitirdikten sonra iş arama için verilen bir e, süreç var altı ay kadar.
Hı hı. Evet.
E, o iş arama süresinde de tekrardan burada denklik işlemlerine başvurabilirsiniz ki burada yüksek lisans yaptıktan sonra e, mesleki dilinizin de oldukça gelişmiş olacağına inanıyorum.
Mutlaka. Mutlaka. Peki Dilara, benim şu anda başka sorum kalmadı eczacılık hakkında.
Sizin daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamak isterim. Ee, başta da söylediğimiz gibi ben daha bu sürecin başındayım. Ee, umarım süreç güzel ilerler ve sizlere daha e, açıklayıcı, daha doğru videolar çekebiliriz.
Hı hı.
E, hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. <laughs>
Teşekkürler.